arkadaşlar. Birazdan çok güzel video gelecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İyi dersler çocuklar. Eyvallah hocam. Gülün saçını topla. Zeynep eteğini indir. Alper gömleğini ilikle. Ahmet ayağa kalk. Hocam ayaktayım zaten. Aa hiç belli olmuyor ama. Allah Allah bana diyene bakın ya. Oturabilirsiniz çocuklar. Toygar sessiz ol. Konuşmadım ki anne. Anne değil hocam. Pardon hocam. Hocam değil öğretmenim. Şimdi hocam dediniz ya öğretmenim. Şişt, anne ses yükseltilmez. Tamam teyze ya. <laughs> Teyzen alan öküz. Ne bileyim her şeyi saydı kadın. Hocam sınavlarınızı okudunuz mu? Okudum. Nasıl var? Hayatımda okuduğum en boş şeydi. Ben kaç aldım? Hemen bakıyorum Zeynep'ciğim. Kırk. Ya hocam bari gidiş yoldan puan verseydiniz. Kızım senin gittiğin yol yol değil. Öğretmenim ben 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 ben. Gülün 98. senin iki puan.